Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz ve değerli gönül dostlarım, bugünkü vaazimizin konusu namazda huşu ile ilgili. Rivayet edildiğine göre bir gün Cebrail aleyhisselam Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelerek şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, gökte taht üzerinde bir melek gördüm. Etrafında yetmiş bin melek saf halinde durmuş ona hizmet ediyorlardı. O meleğin her nefesinden Cenab-ı Hak bir melek yaratmaktaydı. Fakat şimdi o meleği Kaf Dağı üzerinde kanadı kırılmış ve ağlar durumda gördüm. Beni görünce dedi ki, benim için şefaatçi olur musun? O da suçun nedir dedi. Miraç gecesi tahtımın üzerindeydim. Muhammed Aleyhisselam'a bana uğradığında kalkıp onu karşılamadım. Allahu Teala beni şu görmüş olduğun şekilde cezalandırdı. Ben de o melek için Allah'a yalvarıp yakardım ve şefaatçi oldum. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şöyle dedi. Ey Cebrail! Ona söyle Muhammed'i üzerine salat ve selam getirsin. O melek sana salat ve selam getirdi. Allahu Teala da onu affederek kırk kanatlarını tekrar eski haline getirdi. Hadis-i şeriflerden bize ulaştığına göre kıyamet günü insanın ilk olarak bakılacak olan ameli namazıdır. Namazları tam ve eksiksiz bulunursa diğer amelleri de kabul edilecek. Eğer namazı eksik görülürse diğer amelleri ile birlikte namazı da reddedilecektir. Resulullah Efendimiz şöyle buyurur. Farz namazlar terazi gibidir. Eksiksiz tartarak verene karşılığı da eksiksiz verilir. Eksiksiz kılana ecri de eksiksiz verilir. Yezid er-Rakkaşi şöyle der. Resulullah'ın namazı öylesine düzenli ve dosdoğru idi ki sanki tartı ile kılıyormuş gibiydi.
Resulullah Efendimiz buyurur: Ümmetimden iki kişi kalkar namaz kılar. Onların rükû birdir. Fakat ikisinin namazı arasında yerle gök arası kadar farkı vardır. Burada namazını huşu ile kılan kişi ile huşuya riayet etmeyen kişinin durumuna işaret edilmektedir. Yine Resulullah Efendimiz şöyle der: Namazlarında rükû ile secdeleri arasında belini dimdik doğrultmayan kişinin yüzüne Allahu Teala kıyamet gününde bakmaz. Resulullah Efendimiz şöyle buyurur: Kim namazını vaktinde kılar, abdestini güzelce alır, rükûnu, secdesini ve huşusunu tam olarak yerine getirirse, o kıldığı namaz bembeyaz parlak bir şekilde göğe yükselir ve kılan kişi için şöyle denir: Bana karşı titiz davranıp koruduğun gibi Allah da seni korusun. Bir kimse de namazını vaktinde kılmaz, abdesti güzelce almaz, yani rükûsunu, secdesini ve huşusunu da tam yerine yani, yani getirmezse eğer, onun kıldığı namazda simsiyah, karanlık bir şekilde göğe yükselir ve kılan kişi için şöyle der: Senin beni zayi ettiğin gibi Allah da seni zayi etsin der. Yani Allah'ın dilediği gün gelince böyle kılınmış olan namazlar eskimiş bir paçavra gibi dürülerek sahibinin suratına çarpılır iyi kılmazsa. Yine Resulullah Efendimiz en kötü hırsız namazından çalandır der. İbni Mesud radıyallahu anh şöyle der: Namaz bir ölçek gibidir. Ölçeği tam dolduran karşılığını da tam olarak alır. Ancak eksik bırakanlar Allahu Teala'nın ayeti kerimede ne buyurduğuna iyice dikkat etmeli. Ölçüde ve tartıda eksiklik yapanların vay haline. Alimlerden birisi şöyle der: Namaz kılanın hali tüccarın haline benzer. Tüccar sermayesini kurtarmadıkça kâra geçemez. Namaz kılanın durumu da tıpkı böyledir. Farz namazları da eda etmedikçe nafile namazları kabul edilmez. Hazreti Ebu Bekir namaz vakti gelince şöyle derdi: Kalkın, kendi ellerinizle tutuşturduğunuz Rabbinizin ateşini söndürün. Hazreti Peygamberimiz buyurur ki, namaz sükunet ve tevazudan ibarettir.
Yine Resulullah Efendimiz kıldığı namaz kişiyi çirkin ve kötü davranışlardan alıkoymaz ise ancak Allah'tan uzaklaşmasını arttırır. Gafletle kılınan namaz elbette kişiyi çirkin işlerden ve kötülüklerden alıkoyamaz. Yine Resulullah Efendimiz gece boyunca namaz kılan niceleri vardır ki namazlarından ellerine geçecek olan sadece yorgunluk ve bitkinliktir. Burada gafillerin kastedildiğine de hiç şüphesi yoktur. Yine Resulullah Efendimiz insanın kıldığı namazdan amel defterine yazılacak olanı şuurunda ve anlayarak kıldığı kadardır. Marifet sahipleri şöyle der: namaz dört şeyden ibarettir. Bir, bilerek ve şuurla namaza başlarak. İki, hayat, haya ile namazda durmak. Üç, namaza gerekli tazimi göstermek. Dördüncüsü ise korku ile namazı bitirmek. Allah dostlarından birisi şöyle der: kişi hakiki manada kalbini namaza vermezse namazı geçersizdir. Yine Resulullah Efendimiz cennette eyvah yani efyah, hoş kokulu diye adlandırılan bir nehir vardır. Nehrin içinde Allahu Teala'nın zaferandan yarattığı huriler vardır. Onlar inci ve yakutla oynarlar. Cenab-ı Hakk'ı yetmiş bin lisanla tesbih ederler. Sesleri Davut'un sesinden daha güzeldir ve şöyle derler: bizler namazlarını huşu ve huzur içinde kılanlar içiniz. Cenab-ı Hak da buyurur ki, öylelerini kendi evimde barındırır, beni ziyaret edenler arasına katarım. Rivayet edildiğine göre Cenab-ı Hak Musa Aleyhisselam'a şöyle der: Ey Musa, beni öyle zikret ki zikredenken uzuvların ürpersin. Zikir esnasında kalbi huşu ve huzur içinde olsun. Zikir esnasında dilinden çıkanlar kalbinin derinliklerinden süzülüp gelsin. Huzuruma durduğunda al, alçak gönüllü bir kulun duruşu gibi dur. Bana ürperen bir kalp ve doğru sözlü bir dil ile niyazda bulun. Yine rivayet edildiğine göre Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a şöyle vahyeder: Ümmetinin asilerine söyle, beni zikretmesinler. Zira beni zikredenleri aranacağıma, anacağıma söz verdim.
Onlar beni asi halleriyle andıklarında ben de onları lanet ile anarım. Bu hüküm zikir esnasında gaflette olmayan asiler için olursa hem gaflet hem de isyan hali üzere olanların durumunu varın siz düşünün. Sahabelerden birisi şöyle der: Kıyamet günü insanlar kıldıkları namazlarındaki duruma göre haşr edilir. Namazlarındaki itminan, huzur, huşu ve aldıkları zevke göre haşre sevk edilirler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem birinin namaz kılarken sakalıyla oynadığını gördü ve şu adamın kalbi huşu içinde olsaydı azalarıyla huşu içinde olurdu buyurdu. Resulullah Efendimiz kalbinde huşu olmayanın namazı reddedilir der. Ey kardeşim, şunu iyi bilin ki Yüce Allah huşu ve tevazu içinde namaz kılanları pek çok ayeti kerimede övmektedir. Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Ve o müminler namazlarına devam ederler ki onlar namazlarında devamlıdırlar. Derler ki namaz kılan çoktur fakat huşu ile kılanlar azdır. Hacca gidenler çoktur fakat hacdan sonra durumunu muhafaza edenler azdır. Kuşlar çoktur fakat bülbül azdır. Alimler çoktur fakat ilmiyle amel eden azdır. Namaz kalp huzurunun mahalli, tevazu ve huşuğun kaynağıdır. Bunlar namazın makbul olduğunun işaretleridir. Çünkü namazın geçerli olması için bir takım şartlar vardır. Fakat makbul olması için de şart vardır. Namazın geçerli olmasının şartları kitaplarda yazılıdır. Onları burada saymayacağız. Kabul edilmesinin bir şartı huşudur. Nitekim Allahu Teala şöyle der: Gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar namazlarında huşu içindedirler. Namazın makbul olmasının ikinci şartı ise takvadır. Yine Yüce Allah şöyle buyurur: Allah ancak takva sahiplerininkini kabul ederler. Resulullah Efendimiz şöyle der: Kim bütün kalbiyle Allah'a yönelerek iki rekat namaz kılarsa anasından doğduğu gibi, doğduğu gün gibi günahlarından arınır.
Ey değerli gönül dostlarım, ey saadet yolcuları, şunu iyi bilmelisin ki insanın hatırına gelen ve insanı meşgul eden çeşitli düşünceler kişinin huşu ve kalp huzuru ile namazını kılmasına engel olur. Bu sebeple bu tür düşünceleri kesinlikle kovmak gerekir. Bunlardan kurtulmanın yolu ise namaz kılınan yerin sakin olması, insanı meşgul edici ses, nakış, süslü, tefrişat gibi şeylerden arınmış olması, süsü, süslü elbiseler giyilmemesi. Çünkü dikkat çekici bu şeyler namazda insanı meşgul edebilir. Nitekim Ebu Cehim Resulullah Efendimiz'e süslü bir elbise vermişti. Bu elbiseyi giyerek namaz kılan Efendimiz namazdan sonra elbiseyi çıkararak şöyle dedi: Bunu götürün, Ebu Cehim'e verin, biraz önce namazda beni meşgul etti. Resulullah Efendimiz ayakkabı bağlarının yenilenmesini emir buyurmuştu. Namazda gözü bağcığı yenilenen ayakkabısına takıldı. Sonra yeni bağların çıkarılarak eskilerinin takılmasını emir buyurdular. Altın haram kılınmazdan önce Resulullah Efendimizin parmağında altın bir yüzük vardı. Minberde hutbe okurken parmağındaki altın yüzüğü çıkarıp attı ve şu yüzük beni meşgul etti. Bir size bakıyordum, bir yüzüğe bakıyordum buyurdu. Rivayet edildiğine göre sahabe-i kiramdan Ebu Talha radıyallahu anh kendisine ait bahçede namaz kılıyordu. Bahçedeki ağaca konmuş yapraklar arasından çıkıp uçmaya çalışan bir kuş namazda dikkatini çekti ve kendisini oyaladı. Derken kaç rekat kıldığını şaşırttı. Resulullah Efendimiz'e gelerek namazda başına gelenleri anlattı ve sonra şöyle buyurdu: Ey Allah'ın Resulü, bu bahçem Allah yolunda sadakadır. Onu dilediğiniz şekilde dağıtın. Yine sahabe-i kiramdan diğer birisi bahçesinde namaz kılıyordu. Hurma ağaçlarının meyve ile yüklü olduğunun mevsimiydi. Hurma ağaçlarına baktı ve hurmaların çokluğu hoşuna gitti. Fakat kaç rekat namaz kıldığını o sırada şaşırdı.
Bu durumu Hazreti Osman'a anlattı ve dedi ki, bu bahçem sadakadır. Onu Allah yolunda dilediğin gibi değerlendir. Hazreti Osman bahçeyi beş bin dirheme sattı. Seleften biri şöyle der: dört şey namazda cefadır. Birincisi namazdan başka şeylerle ilgilenmek, yani dönmek. İkincisi yüzünü sıvazlamak. Üçüncüsü secde yerindeki çerçöp ve çakılları temizlemek. Dördüncüsü önünden başkalarının geçebileceği yerde namaz kılmak. Beşincisinde de Resulullah Efendimiz buyurur ki, namaz kılan kişi başka şeylerle ilgilenip onlara iltifat etmediği sürece Allahu Teala'nın nazarı o kişi üzerindedir. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh öyle huşu içinde namaz kılardı ki namazda direk gibi durur, hiç kımıldamazdı. Sahabe-i kiramdan bazıları öyle sakin bir şekilde namaz kılarlardı ki rükû esnasında kuşlar onları cansız sanıp üzerlerine konarlardı. Ayrıca yüksek dünyevi makamlarda saygı duyulması gereken mevkideki kişilere saygı göstermek tabi bir durumdur. Acaba sultanların sultanı olan Allahu Teala'nın huzurunda duran kişinin nasıl saygı göstermesi gerekir? Tevrat'ta şöyle yazılıdır: Ey Ademoğlu, huzurumda durup ağlayarak namaz kılmaktan aciz olma. Çünkü ben sana kalbinden daha yakınım ve nurumla gaybı gören Allah'ım. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir gün minbere çıktı ve şöyle dedi: İnsanoğlu Müslüman olarak sakalını ağarttığı halde Allahu Teala'nın rızasını kazanacak tam ve mü- mükemmel tek bir namaz dahi kılmamış olabilir. Bu nasıl olabilir ey Ömer dediler. O da adam tam manasıyla Allah'a yönelerek huşu ve tevazu içinde namaz kılmaz ise sonucu böyledir. Ebul Aliye'ye şu ayetin açıklamasını sorarlar ki onlar namazlarında yanılmaktadırlar. Şöyle der: ayeti kerimede söz konusu olan kaç rekat kıldığını, geriye bir mi yoksa iki rekat mı kaldığını bilmeyen kişilerdir.
Hasan-ı Basri radıyallahu anh ise ayeti kerimede oyalanarak namazın vaktini geçiren kişilerin kastedildiğini söyler. Resulullah Efendimiz şöyle buyurur. Yüce Allah buyuruyor ki, kulum benden yani azabımdan ancak farz kıldığım şeyleri eda etmekle kurtulabilir. Ve galen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem.